kalıyor. Yani buradaki yeri gelmişken de söyleyeyim, buradaki delilik ve hunili kavramını akıl eksikliği olarak kullanmıyoruz. Yani benim karikatürlerde de şeyde. Klasik günlük akıl ötesi, akıl dışılığını ifade etmek için. Çünkü akılla bir yere kadar geliniyor. İşte böyle gülünce durduk yere insanlar diyor ki deli misin? Halbuki hakikat bunu söylüyor. Hakikat bildiğinin tersi, sebep sonuç ilişkisi. Sen gül, seni mutlu edecek şeyler ondan sonra oluyor zaten. Ama biz hani akıldan gidince hep sanki bir şey olması lazım, mutlu olmam lazım, ondan sonra gülmem lazım, ondan sonra mutlu olmam lazım gibi. O işte hakikat dediğimiz şey aslında. Hani bu da tabii tanımlarından bir tanesi. Tam tersi. O yüzden bir sebep aramadan gülmek delilik değil, velilik bana göre. <laughs>
<laughs> Yine bir tanım koymuş olduk. Şimdi şöyle sen o hakikatürde uçan, kaçan, o